Trump 20 Ocak'ta koltuğa oturacak. Amerika'da yepyeni bir dönem başlayacak. Önce şunu belirtmek isterim ki Amerikan müesses nizamı ile Trump arasında müthiş bir psikolojik harp var. Trump Kasım'da seçimi kazandıktan sonra 20 Ocak'a kadar, yani aşağı yukarı 4-5 Kasım'dan itibaren sayacak olursak Aralık, Ocak, 20 Ocak'a kadar hemen hemen 60-70 günlük bir süre var. Amerikan müesses nizamı bu 70 günü çok iyi değerlendirdi. Çünkü Trump gelmeden önce bir kısım hazırlıklar yaptı. Mesela ne yaptı? Ukrayna'ya <coughs> çok ciddi bir silah yardımı ve maddi yardım paketini geçirdi Biden. Yine mesela bu arada ne oldu bu 24 Kasım'dan sonra? Türkiye'nin Suriye operasyonu oldu. Suriye Şam'a kadar yine. İsrail'in Şam'ın güneyi, Golan Tepeleri ve Harmon Dağları operasyonu oldu. Burada anlattık. Yani inanın 4 Kasım'da seçimlerde Trump'ın seçileceği netleştikten sonra 70 güne bir bakın olağanüstü şeyler oldu. Olağanüstü şeyler oldu. Şimdi evvela şunu belirtmemiz lazım ki Trump 20 Ocak'ta oturduğunda koltuğuna Amerika'da gerçekten çok tartışmalı bir dönem başlayacak. Mesela şimdi Kanada'da başbakan istifa etti dün akşam. Kanada'da hükümet krizi var. Trump'ın yüzünden çıktı. Ne diyor? Kanada bizim eyaletimiz olsun, siz de bizim valimiz olun diyor mesela. Hani bir milletin onurunu zedeleyici. Öbür taraftan diyor ki mesela biz diyor Panama kanalını size bedavaya verdik. Çok yanlıştı. Amerikan başkanının hatalı seçimiydi. Bunu biz tekrar sizden alacağız diyebiliyor. Trump çok dengesiz bir adam. 20 Ocak'ta koltuğa oturduğu andan itibaren ne yapacağını, söylediklerinin ne kadarını yapacağını kestirebilmek çok zor. Ama bir taraftan da unutmamamız lazım ki Amerika'da müesses nizam var. Çok güçlü bir oturmuş bir establishment var. Bu sistem de yani Trump'ın her istediğine evet demeyecek. Genelde şu söyleniyor. Ya işte Cumhuriyetçiler kazandı seçimi. Senatoda da Cumhuriyetçiler hakim. Öyleyse Trump'ın istediğini yapar. Hayır. Cumhuriyetçiler de aklı başında insanlar. Trump'ın emirleri değiller. Yani Trump'ın her söylediği şeye de evet diyecek değiller. Trump da zaten senatodan çıkarmadan ne büyük elçi atayabiliyor, ne vali atayabiliyor, ne askeri birlikleri geri çekebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir ülkeye yapılacak maddi yardımlar, silah yardımları dahil her şey senatonun onayına tabi.
Evet.
Öyleyse hani Trump'ın o her söylediğinden korkmamak lazım. Ama Trump söylediklerinin %10'unu bile yapsa dünyayı bir...
Peki aklında şu anki okumalara ilişkin bölgeye baktığımız zaman işte Trump'ın geçmiş dönemine en azından şöyle bir mercek tuttuğumuz zaman sizce aklındaki nedir? Suriye'den çıkmayı istiyor mu Trump?
Trump Suriye'den çıkmayı istiyor ve çıkacağını söyledi zaten ama Amerikan devleti Suriye'den çıkamaz. Şimdi Suriye'de iki tane bölgede askeri var Amerikalıların. Güneybatı'daki 900 kişilik askeri birlikleri var. Bir de hemen kuzeydoğuda 1400 kişilik bir askeri üsleri. Toplam 2400-2500 civarında bir askerleri var burada. Bunlardan askeri olmayan personeli çıktığımızda da işte 2000 civarı asker kalıyor. Hatta burada gösterebiliriz.
Bu arada tam da söz yerine gelmişken harita geldi ekranlara.
Evet. Evet.
İşte görmüş olduğunuz şu alanlar bölgedeki ABD üsleri.
Aynen.
Üzerinden de bir okuma yapılabilir.
Şimdi şurada Rakka Deir Zor hattının ortasında şurada bir yerde bir askeri üs var. Bunlara military castle deniyor. Yani küçük mobil üsler. Bir de burada büyük üssü var. Tam şurada Ürdün'le Şam arasında kalan tam şu bölgede bir yerde bir Amerikan üssü var.
Burada 1400-1500 civarında askeri ve personeli var. Şurada da 900 civarında askeri ve personeli var. Yalnız bu asker ve personeli unutmamamız gerekiyor ki bunlar buradaki hani muharip kuvvetler, yani basit askerler değil. Yani örneğin burada PKK unsurlarını ya da YPG unsurlarını komuta eden, komutan niteliğinde askerlerden bahsediyoruz.
Evet.
Yani sıradan erden bahsetmiyoruz. Ya da çok nitelikli füzeleri kullanabilen, silahları kullanabilen askerlerden bahsediyoruz. Evet, orada 5 kişi var ama orada atıyorum Patriotları kullanıyor. Yani 5 kişi kendi başına bir ordu. Hani burada 2000 asker var ama bu 2000 asker aslında 20.000 asker gibi bir şey. Onun haricinde Amerika Birleşik Devletleri'nin burada Adana'da bir İncirlik üssü var. Orta Doğu'daki en büyük 3 üssünden birisi. Bir de İsrail'de var, bir de Katar'da var.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ayrıca Amerikan ordusunun şu anda Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de 2 tane uçak gemisi var. Her bir uçak gemisinin ortalama 5000 personel çalışıyor. Ve bir uçak gemisinde 5000 personel, ikisinde 10.000 personel. Bir uçak gemisinde 86 tane uçağı var. Sadece uçak sayısı. 4 tane fırkateyn gemi var uçak gemisinin içine giren. Şimdi dolayısıyla Amerika bölgeden çıkıyormuş gibi görünüyor ama Amerika bölgeden çıkmıyor.
Öyle oradan çıkmak o kadar kolay değil. Evet, bu kadar yapılandıktan sonra bölgede.
Amerika bu bölgeye tekrar gelmek istediği zaman 24 ya da 48 saat içerisinde buraya 20 bin kişilik bir kuvveti indirebilecek bir kapasiteye sahip. Bir püf nokta daha var.
Nedir o?
Blackwater dediğimiz bir sistem var Amerika'da. İlk kurulan şirketin adı Blackwater olduğu için bu Blackwater sistemi diye geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde şirketler kuruluyor, güvenlik şirketleri. Bu güvenlik şirketleri biliyorsunuz Rusya'da da bunun karşılığı Wankler'di. Bunlar Amerikan ordusundan emekli olmuş albaylar, generaller, işte özel kuvvetlerden emekli olanlar, topçu subayları vesaire bir araya gelerek bir şirket kuruyorlar. Sonra paralı asker almaya başlıyorlar ama aldıkları paralı askerler de zaten Amerikan ordusunda 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl savaş yapmış, Irak'ta, Afganistan'da, Pakistan'da savaşmış insanlar oluyor. Ya da Kuzey Afrika'dan, işte Orta Afrika'dan ya da Güney Amerika'dan getirdikleri ve özel eğittikleri askerlerden oluşuyor. Şimdi bunlar Amerikan ordusu burada diyelim ki 20 bin askeri vardı eskiden. Bu 20 bin askeri 2000'e düşürdü. Biz zannediyoruz ki 18 bin asker azaldı. Hayır, onun yerine Blackwater güçleri giriyor. Yani o Blackwater güçleri dediğimiz güçler yerini alıyor. Peki bu Blackwater güçleri dedik ya biraz evvel. Güney Afrika'dan asker getiriyor, eğitiyor. Yani gençleri alıp eğitiyor. Ya da Afrika'dan. Peki başka? Bakın bir de buradan alıyor. PYD Kürt bölgesinden alıp yetiştiriyor. Buradaki PYD unsurlarını yetiştiren komutanlar Blackwater komutanları. Blackwater komutanları da eski Amerikan komutanları. O yüzden hep şunu söylüyorum. Amerika'nın toplamda 900 artı 1400, 1500, 2400 askeri var zannetmeyelim. Burada belki özellikle PYD içerisinde yetiştirmiş olduğu binlerce askeri var ve yine aynı zamanda İncirlik üssünden, İsrail'deki üssünden ya da Katar'daki üssünden anında 2 saat, 3 saat içerisinde gelip buraya askeri müdahale yapma, yani savaş uçağıyla müdahale etme yetkisi var. Aynı zamanda 2 tane uçak gemisi de Akdeniz'in doğusunda hazırda bekliyor. O yüzden aslında Amerika bölgeden çıkmıyor
Yani Trump çekileceğim mesajı verse de sahaya baktığımız zaman bunu uygulamak günümüz şartlarında kolay görünmüyor.
değil.
Hatta mümkün görünmüyor diyorsunuz.
Şunu vurgulamak istiyorum. Trump siyasetçi.
Ben oradan asker çekeceğim diyor. Establishment'ta başkana itiraz etmiş ve devlet içerisinde bir uyumsuzluk varmış görünmesin istiyor. Tamam diyor, asker çekiyor, yerine Blackwater adam personeli yerleştiriyor.
Evet.
Asker çekiyor ama uçak gemisi takviye gönderiyor. Yani bölgedeki hakimiyeti bırakmıyor.